Sonra ben de lavuğa yenilince film hepten koptu işte.
Ne yani? Basit bir bilek güreşi yüzünden mi Tanzanya'ya kaçıyordun?
Ne yapayım, herkese rezil rüsva oldum.
Aptal. Bilek güreşi yüzünden mi rezil rüsva olur?
Teyze, sen hiç on üç yaşında bir aptala bilek güreşinde yenildin mi?
Ben otuz üç yaşında bile bir aptala yenilmem. Hadsiz, kendine gel. Aha. Yoksa sen bu çocuktan hoşlanıyor musun?
Ya teyze olur mu öyle şey? Tam tersine nefret ediyorum heriften.
Ha, onu bilelim de ona göre ben de taktik hazırlayacaktım da neyse o zaman şey yapmayayım yani.
Ne taktiği uygulayacaksın Allah aşkına, çok merak ettim, söylesene.
Çok merak ettiğim bu küstah konuşmandan belli. Böyle davranırsan hayatta söylemem.
Üf, tamam tamam söyle hadi, çok merak ettim harbiden.
Şimdi sen bu aptalı yenmek mi, eziklemek mi, yoksa köpek mi etmek istiyorsun?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, hepsini yapmak istiyorum. Sürünsün hayvanat.
Aferin. Hala içinde bir kadın var demek ki o biş.
Hala ne demek teyze? Ben daha on üç yaşında bir çocuğum.
Buyurun efendim, kahveniz.
Ah,
Sıcak çikolata küçük hanımın.
çok mersi.
Rica ederim. Başka bir arzunuz?
Ah, içimde öyle arzular var ki şu sıkıcı hayatta. Size anlatsam şuracıkta mesleği bırakırsınız vallahi.
Aa. Bıraktım gitti.
Hop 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 hop! Ne oluyor ya? Kalk git şuradan!
Şey pardon, ben hanımefendi birden şey yapınca her neyse.
İşte bebeğim gördüğün gibi şekil bir A. Çakın köfteyi. Söyle bakalım. Malkoç'u bu hale getirmek istiyor musun?
Evet, hem de çok. Sen hala burada mısın lan? Apache! De git! Cüzet!
O piş, o piş. Senin tek sorunun var, tek. Böyle aptal bir erkek gibi davranıyorsun ya. Kendine gel.
Ne yapayım, babama çekmişim.
Ay o babanın azıcık da teyzeni çeksen şu hayatta neler kazanırdın bir bilsen. Şık şık şık. <laughs> Kukiye kuki. Pembe ye pembe. Kadın rengi.
Meğer göbeğini eritiyormuş.
Ya o göbek halterle eritilir mi baba ya?
Kan göbeğe gidince dolayısıyla beyni çalışmıyor tabii.
Ay anne ya dalga geçmesene.
Kamburluk da pek yakışmış Quasimodo'ya.
Size gerçeği söyleyen ne kabahat zaten.
Ay inşallah kalıcı değildir ya.
Ay ben ne diyeceğim? Belki aynı ağırlığı bir de tersten kaldırsa düzelir. Ay ben.
Güzel. Aferin, aferin.
Neyse ben gidiyorum abi, rahatsız olmaya başladım bayağı.
Aa, Aslancığım nereye gidiyorsun?
Aa, kamburon kahveye gidip pişpirik oynayacağım orada biraz.
Heh, layığını buldum.
Oh. Valide Hanım hakikaten ayıp ediyorsun. Samimi söylüyorum bak, ben acıdan duramıyorum ha. Hakikaten ayıp oluyor, samimi söylüyorum bak.
Ne oluyor lan burada? Ne gülüyorsunuz?
Baba ne oldu sana böyle?
Kızım kopma var ya, kopmayı yaparken altında kaldım biraz mevzu. Ben sana detaylı bilgiyi sonra anlatırım. Şimdi mühim mesele değil. Hadi eyvallah.
Doğru söyle kız. Böyle kalsa bundan boşanırsın değil mi?
Ay saçmalama anne. Yarına geçer demiş hocası. Boşuna heveslenme.
Neyse fırsat bu fırsat. Hazır eniş toş yokken biz de şu küçük işlerimizi gerçekleştirelim. Ay ben Ahsen, naş yukarı.
Teyze bak abartmayacaksın değil mi? Söz verdin.
Kes lan, sen benim sözlerime ne güveniyorsun?
Kızlar nereye?
Küçük bir metamorfoz işimiz var. Yürü ukala. Hadi.
Aa, aa, tiplere bak. Tiplere bak.
Ne yapıyor kız bunlar?
Yalvarıyorum yapmayın. Henüz hazır değilim.
Bebeğim. Kes lan. Sakın kıpraşma çünkü kaşların öyle söylemiyor. <laughs> Hareket etme. Acımayacak canın, hiç acımayacak bebeğim.
Ne olursunuz acıyın bana, ne olursunuz.
Sus be.
Tak, tak. Sus. Elveda baba.
Hoş geldin. Obişim benim, obişim, obişim.
Aferin benim akıllı yeğenlerim. Bana bak. Sen kıpraştıkça ben hata yapabilirim. Ve bu hatalar gitgide katlanabilir. Ve bu katlanan hatalar neticesinde de küçük bir Serdar Ortaç olabilirsin bebeğim. <laughs> Başlıyorum.
Ben tuttum.
Bırakma sakın, bırakma. Hadi bismillah.
İnsanlık için küçük bir kaş olabilir. Ama medeniyet için büyük bir adım. <laughs> Çok Osmanlı izliyorum bu ara, etkisinde kaldım. <laughs> Ay, devletlüm hazır mısın?
Evet evet hadi hadi.
Ala.
Hazırız.
Kıpırdama lan, kıpırdama. Tutsana şunu be.
Tutuyorum teyze.
İşte bu be. <laughs> Üçü bir arada. Üç yeni çörü. <laughs> Sus. Ağlama. Sus. Hadi. Genç kız olacaksın. <laughs> Amma yetenekliyim be, kahretsin.
Vay be. Harika bir kızmışsın sen ya, maşallah sana.
Tut tut tut. Meğerse içinde kar gibi pamuk bir bulut saklıymış bunun. Hepinizden nefret ediyorum.
Kes lan. Önce aynaya bak, sonra söyle.
Bu ne ya? Bu kim?
Ananın
Ne yaptınız siz ya? Babam kesecek beni.
Ah baban kendini kessin be, o kim be? Ah.
Kimlik bunalımına girdi, kimlik bunalımına.
E, bunları geri takamıyor muyuz?
Elimin tersiyle sana bir takarım buradan, görürsün. Sen o Malkoç'u yenmek istiyor musun, istemiyor musun? Şık şık şık.
Evet ama...
Ay! Aması maması yok. Aptal. Hem evet diyorsun hem ama diyorsun. O nasıl bir şey be? Ama dersen başındaki anlam kaybolur bebeğim.
Evet istiyorum.
Hah, bana bunlarla gel. Ayrıca zırlamayı kes. Çünkü maymun gibi oluyorsun.
Öf ya.
Öflemek pöflemek yok. Sırıt. Sırıt yavrum. Gülümse.
Ay hayır, ben bakamayacağım.
Gülümsedin mi ablacığım sen şimdi?
Aptal. Gülümse dedim sana. Gülü çarpıl demedim. Kız yavrum, kız biraz. Kız küçült.
Bak şöyle.
Yavrum bak, örnek al. İki tane rol model var. Hepsini bırak, beni al ya. <laughs> Jülide mermercim var. Şık şık şık. Aferin bebeğim.
Ay, sakın bozma. Yalvarıyorum sakın bozma. Harikasın.
Ablacığım peri kızı gibi oldun.
Hakikaten mi lan? Babam kafamı kıracak.
Babanın ben... <laughs> Baban hiçbir şey kıramaz, rahat ol. Böyle baktığın sürece. Tabii ki. <laughs> Güzelliğin önde gideni, güzelliğin başkanı. Ah canım benim. Ah ho ho. Geldik ikinci aşamaya.
İkinci aşama mı? O da nedir?
Hair müzikalini gördün mü bebeğim?
Eyvah! Şimdi acaba başıma neler gelecek?
Aptal. Makası.
Hemen.
Elime verme aptal, yere koy. Uğursuzluk gelir. Sonra kavga mavga ederiz, Allah muhafaza. Çünkü ben seni severim bilirsin. En sevdiğim yeğenlerimden birisin. Obiş, aç bakalım şu köylü kızı saçlarını. Aç.
Hayır! Hayır, izin vermiyorum, hayır.
Lan erkek gibi olma, kız gibi ol. Geç şuraya, ver şunları.
Dur, dur, yamuk keser, dur. Dur.
<laughs> Islatmadan keseceğim.
Biliyordum gelmeyeceğini, korktu kızcağız.
E normaldir Malkoç abi. Hepimiz korkuyoruz nasıl olsa senden.
Ne abisi lan, sen benden iki yaş büyük değil misin?
E düşün yani, o denli korkuttun bizi.
Koçum benim. Korkulacak bir şey yok. Ana, Obama değil mi bu? Vay. Yok deve.
Uhu.
Vay be.
Ah be.
Eh be.
Bre bre.
Selam çocuklar. Malkoç, çok bekletmedim umarım.
Anlıyorum seni. Ee, başlayalım mı?
Ama kıracağım kolunu bu sefer ama merak etme.
Aşk olsun. Kıyacak mısın bana?
Hı?
Elimi tutmak ister misin?
Ne?
Ee, üçe kadar sayacağım. Sonra da başlayacağız, tamam mı? Hazır mısın? Ah! Acıtma lütfen.
Tamam, affedersin.
Bir, iki, üç. Ah! El öyle değil, böyle kırılır abisi. Ne oldu? Şaştın kaldın mı? Seni.
Abi bitirdin beni.
Evet, en azından hızlı çözüyorsun. Hadi bakayım, bir daha buralarda görmeyeyim seni. Şık şık şık.
Üzülme Malkoç abi. Pazartesi günü gösterirsin gene o yelloza gününü.
Yelloz babandır lan, doğru konuş. Seviyorum ben Obama'yı.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.